2021 Formula 1 sezonunun 8. yarışı olan Steiermark Grand Prix'si öncesinde 1. antrenman seansını Red Bull pilotu Max Verstappen ilk sırada tamamladı. Red Bull Ring'de gerçekleştirilen ilk antrenman seansının yağmur altında geçeceği düşünülüyordu ancak beklenen yağmur gelmedi. Sürücüler yağmur ihtimaline karşı erkenden piste çıkarak çok sayıda tur atmaya çalıştılar. Hava 23 derece olurken pist sıcaklığı ise 49 dereceye kadar çıktı. Seans içerisinde spin atan isimler vardı. Bu sürücüler arasında ilk seansta Kimi Raikkonen'in aracını devralan Alfa Romeo yedek pilotu Robert Kubica, Ferrari pilotu Carlos Sainz ve Red Bull pilotu Sergio Perez yer aldı. Bunun dışında seans içerisinde 9 ve 10. virajlarda pist dışına taşan birkaç sürücünün tur zamanı da silindi. Bu yüzden de zaman tablosu birkaç kez değişti. Başlangıçta sürücülerin büyük bir kısmı orta lastiklerle turladı ve orta lastiklerle atılan turların en hızlı ismi 1.06.511'lik turuyla Max Verstappen oldu. Hollandalı pilot yumuşak lastiğe geçmesinin ardından bu dereceyi 1.05.910'a kadar indirdi. Sonrasında bu dereceye yaklaşabilen bir isim olmadı ve Verstappen 1.06'nın altına inebilen tek isim olarak seansı lider bitirdi. Normalde seansın en hızlı ikinci ismi Valtteri Bottas olacaktı ancak Fin pilotun turu pist sınırlarını aştığı için silindi. Bundan ötürü de seansın en hızlı ikinci ismi AlphaTauri'den Pierre Gasly oldu. Fransız sürücü seans boyunca çok güçlü bir tempo yakaladı ve hem kısa hem de uzun sürüşlerde çok iyi göründü. Sonuç olarak Gasly seansı Verstappen'in 0.2 saniye gerisinde ikinci bitirdi. Mercedes pilotları Lewis Hamilton ve Valtteri Bottas zaman tablosunda geride kalsalar da nispeten iyi turlar attılar. Hamilton özellikle uzun sürüşlerde çok iyi görünürken Bottas turu silindiği için geride kaldı. Sonuç olarak Hamilton ilk seansta Verstappen'in 0.4 saniye arkasında 3. sırada tamamlarken Bottas 4. oldu. Honda motorlu araçlar ilk seansta etkileyici göründü. Çaylak Yuki Tsunoda 5. oldu ve böylelikle Honda motorlu araçların 3 tanesi ilk 5'te yer almış oldu. İlk seansın parlayan takımlarından biri de Alpine oldu. Alonso en iyi turu silinmesine rağmen kullanılmış yumuşak lastiklerle attığı turda 0.6 saniye geride 6. oldu. Onu sadece binde 32 saniye geriden takım arkadaşı Esteban Ocon takip etti. Aston Martin pilotu Lance Stroll seans içerisinde iyi turlar attı ve 8. olmayı başardı. Sebastian Vettel ise oldukça yakın geçen ilk seansta Stroll'ün sadece 0.124 saniye ardında kalmasına rağmen orta grup çok yakın olduğu için 14. oldu. İlk 10'a giren son isimler Alfa Romeo pilotu Antonio Giovinazzi ve denge sorunlarıyla boğuşan Ferrari pilotu Charles Leclerc oldu. Lastikleri daha iyi çalıştırmaya odaklanan Ferrari'de hem Leclerc hem de Sainz aracın dengesiyle ilgili sorunlar yaşadılar.
Leclerc 0.7 saniye geride 10. olurken onu sadece binde 1 saniye geriden Sainz takip etti. McLaren bir kez daha Cuma günü ilk 10'da yer alamadı. Daniel Ricciardo ilk seansı 12. bitirirken Lando Norris 16. sırada yer aldı. Orta lastiklerle iyi görünmesine rağmen yumuşak lastiklerden en iyisini çıkarmakta zorlanan Red Bull pilotu Perez seansı 13. sırada bitirdi. Meksikalı pilot takım arkadaşı Verstappen'den 0.7 saniye yavaş kaldı. Williams'ta George Russell ve Nicolas Latifi sırasıyla 15. ve 17. sıralarda yer aldılar. Son 3 sırada ise Mick Schumacher, Robert Kubica ve Nikita Mazepin yer aldı. Seans içerisinde en çok tur atan isim 38 turla Ricciardo olurken tüm sürücüler en hızlı turlarını yumuşak lastikle kaydetti. İkinci antrenman seansı ise Türkiye saatiyle 16'da başlayacak.